Altınbaş Üniversitesi'nden Strato Plaza şu anda sarsma masasında hazır. Teknik masamız da hazır. Ve artık her şey hazır ve başlıyoruz. Evet, ekip arkadaşlarımız şu anda hazırlar. Sarsma masamız hazır. Ve hemen tabii ki biz ne yapıyoruz? Takım liderimize mikrofon uzatıyoruz. Dün sunumu kim yapmıştı?
Ayşe arkadaşımız yaptı.
Tamam. Bugün de sizden alalım o zaman duygu ve düşüncelerinizi.
<laughs> Olur.
Evet, Altınbaş Üniversitesi olarak Strato Plaza olarak bizlerle birliktesiniz. Bu süreci biraz değerlendirecek olursam, kaç aydır, kaç gündür bu proje için yatıp kalkıyorsunuz, birliktesiniz?
4 aydır çalışıyoruz. Yani çok yoğun bir çalışma süreci geçirdik. Hafta sonları bile çalıştık bunun için.
Hı hı.
Arkadaşlarımla ben de hani aynı derslerle aynı zamanda yürütülmesi biraz zor bir proje açıkçası.
Evet.
Çünkü ekstra öğrendiğimiz çok şey oldu.
Hı hı.
Yani bu yarışmanın zaten en büyük evet kazanımı öğrendiğimiz şeyler oldu.
Kazanımı.
Yarışmaya geldik.
Öğrendiklerinizi pratiğe dökmek ve uygulamak, bu çok daha önemli.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü zaten pratiğe dökülmeyen teori çok öğrenilmiş olmuyor.
Aynen.
Mutluyuz şu anda. İnşallah güzel bir performans gösterir.
Daha önceki, yani pandemiden önce de biliyorsunuz ki gerçekleştiriyordu. Bu yıl 6.sını gerçekleştiriyordu. İzlediniz mi? İzliyor muydunuz?
Denk gelmiştim ama bu kadar detaylı izlememiştim.
He he.
Yani benim için çok daha başka bir dönem oldu.
Hı hı. Evet, diğer arkadaşlarımıza da bir mikrofon uzatmak isterim. Sizler neler söylemek istersiniz arkadaşlar? Dünü de değerlendirecek olursak, jüri önünde sunumlarınızı gerçekleştirdiniz. Onlar sizlere belki bilmediğiniz, belki atladığınız noktalardan sorular sordular. Belki eksikleriniz ortaya çıktı ama sahnede onu tamamladınız. Dün hakkında da neler söylemek istersiniz?
Dün de bugün de bizim için çok heyecanlı bir süreçti. Biz takımıma ve yaptığımız, yani uğraştığımız, emek verdiğimiz maketimize güveniyoruz. En hakkımızda hani en iyisinin olmasını istiyoruz. Umarım başarılı bir süreçtir.
Ayakta kalırız.
<laughs>
<laughs> Süper. O zaman her şeyimiz hazır. Şu anda yayınımız da YouTube'dan tüm izleyenlerimizle buluşuyor. Evet. Referanslama zannedersem gerçekleşecek ve sonrasında ilk sarsma testimiz gerçekleşecek. Altınbaş Üniversitesi Strato Plaza ile bizlerle birlikte ve ilk testimiz geliyor. Tamam, öncelikle bir referanslamamız gerçekleşecek. Son kontroller gerçekleşti. Hocalarımız tekrardan şöyle uzaktan bakıyorlar. Onlar da kontrollerini gerçekleştirdiler. İstanbul Teknik Üniversitesi de şu anda sarsma masamızda yerini hızlı bir şekilde alıyor. Hemen masamıza sabitlemeyi ve ağırlık çubuklarını takmaya başlayalım.
Şu an hazırız ve ilk sarsmamız geliyor. Gayet güzel. Alkışlar gelsin. Şu ana kadar bir ses duymadık. İyiye gidiyor gibi görünüyor. Bakalım ekrana da öyle yansıyacak mı değerler? Hocalarımız kontrolleri gerçekleştirirken biz de merakla ekrana bakıyoruz. Tahmini değer 1.67'ymiş, ölçülen değer 1.13, hata payı %48. Evet, pek memnun kalmadı arkadaşlarımız. Yüz ifadelerinden ben onu seziyorum. Ve ikinci sarsma için hazırız. Hocalarımız da notlarını alıyor. İkinci sarsma için hazırız. Ve ikinci sarsmamız geliyor. Bakalım üçüncü sarsmaya hatasız, hasarsız girebilecek mi? Gayet iyi gidiyor. Gayet iyi gidiyor. Bravo! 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 Gayet iyi. Evet, değerlere bakacağız. Sarsılma halen devam ediyor. Bakalım ekrana ne yansıyacak? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Tahmin 4.89, ölçülen 6.09, hata payı %20. Gerçekten iyi, iyi, gerçekten iyi arkadaşlar. Daha iyisini bekliyordunuz, ben onu anlıyorum ifadelerden, yüz ifadelerinden ama bakalım şu anda hocalarımız ikinci sarsıntının, ikinci testin hasar tespitini yapıyorlar ve sonrasında sensör söküldükten sonra, ivme ölçer söküldükten sonra üçüncü ve son testimiz en ağır sarsıntı. Burada bizlerle birlikte olacak.
Evet, şu anda 2'yi hasarsız bir şekilde atlattık. Üçüncü sarsma testimiz bizlerle birlikte olacak. Evet, hazırız. İvme ölçerimiz şu anda çıkarıldı. Sistem hazırsa, ekip arkadaşlarımız hazır ve üçüncü sarsma testi şu anda başlıyor. Bravo! Bravo! Arka arkaya gelen darbelere çok ciddi bir şekilde karşı koydu. Bir çıtırdama da şu anda duymadık, görmedik. Bütünlük sağlanıyor. Gerçekten de güzel. Sarsıntı halen devam ediyor, ufak da olsa. Kuvvetli alkışlar gelsin. İşte birbirlerini kutluyorlar. 4 aylık bu macera böyle sevinçle sonuçlandı. Hemen şöyle bir mikrofon verelim. Hocalarımız kontrollerini gerçekleştirirken neler hissediyorsunuz arkadaşlar?
Heyecanlıyız. Bundan önce bir deney de yapmıştık. Bu deneyde tabii işçilik hatalarından dolayı bir sorun yaşadık.
Evet.
O yüzden tam hani emin olamıyorduk ama hani güveniyorduk. Böyle olması güzel oldu bizim için, mutluyuz yani.
Evet. Başka neler söylemek istersiniz arkadaşlar?
Gururluyuz, mutluyuz. Çünkü Altınbaş Üniversitesi'deyiz.
Oo, güzel bir sloganla noktaladı. Hocamızdan da deneyimlerini, düşüncelerini almak isteriz hocam. Buyurun.
Önceden ben tüm öğrencilerimden çok teşekkür ederim. Gerçekten 3-4 ay gece gündüz çalıştılar. Başlarında araştırma görevlimiz Oğuz Hoca. Onlara full destek verdi. Ondan da teşekkür ederim. Gelecek hayatlarınızda başarılar diliyorum hepsine.
Çok teşekkürler hocam. Hocam sizlere de bir mikrofon uzatmak isteriz.
Ben arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten gece gündüz demeden çalıştılar. Otobüs bulamadılar, yeri geldiğinde taksiyle evlerine gittiler. <laughs>
<laughs> O kadar özveriyle çalıştılar.
O kadar özveriyle çalıştılar. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Ama bunların hepsi kendilerine bir artı olarak ilerleyen zamanlarda geri dönecek. Onun da farkındalardı.
Evet.
Burada bu heyecanı, bu tecrübeyi, hocalarımızla bu paylaşımı yaşamak gerçekten de parayla ölçülemez. Burada sahnede almış olduğunuz değinim, eğitim, bunların her birini tek tek belki dokunarak yapmanız, o sabır sizlere gerçekten büyük bir katkı sağlayacaktır. Emeklerinize sağlık, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz sizleri arkadaşlar. Çok sağ olun. Hemen hızlıca söküyoruz. Hızlı bir şekilde.